Hepinize merhaba arkadaşlar, Barkodbey kanalının yepyeni çok güzel videosuna hoş geldiniz. Karşınızda Cho'Gath Solo'da oynuyoruz arkadaşlar. Güzel bir video çıkacağını düşünüyorum. Karşımızda Master Yi var abi. Bence güzel güzel. Benim için okey bir olay arkadaşlar. Şimdi şurada mı diye bir kontrolünü sağladık çocuğun. Bakalım orada mı diye, değilmiş arkadaşlar. Sizlerden ricam arkadaşlar, başlık hoşunuza gittiyse beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Benim için çok değerli. Yorumları da arkadaşlar eleştiri olsun, ister güzel yorumlar olsun yazabilirsiniz. Bir kardeşim seslerle alakalı bir şey yazmış. Eğer Hasan onu bulabilirsen ekrana ver. Onu ayarlamaya çalışıyoruz. Hasan da elinden geleni yapıyor arkadaşlar. Bir kardeşim de abi iki kanal saçma değil mi? Bunu da ver. İki tane yorumu arkadaşlar şu an burada. Sizlere hemen güzel bir şekilde.
Hmm. Bak, bak gördün mü bak. Hah, bak gördün mü? Bir zıplarsan güzel kardeşim.
Ah ulan çocukta şey olması. Neyse, kurtardı çocuğu. Ben şu an buraya lane'e daha da hakimim. Sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Burada çocuğu keseceğiz ya. Heh, öldü. Şunu bir ısıralım abi. Şunu, şunu bir yiyelim. Bizim olayımız altı level'dan sonra başlayacak arkadaşlar. Tamamen birazdan Master'ı her gördüğümüzde Master'ı arkadaşlar olayımız ulti atmak abi. Yani olayımız bu.
Bekle beni, bekle beni geleceğim.
Şunu da kestik arkadaşlar. Lane'i burada bekletelim. Çok ilerletmeye gerek yok. Zaten yanımızda bir şey kestikçe biliyorsunuz ki canımız falan artıyor arkadaşlar. Uzaklaş buradan. Güzel. Sen bir Sen öldün. Ben ölmezsem daha güzel olur. Yapacak bir şey yok burada. Burada can sağlığı, N T diyelim. Çocuk çok savaşmak istiyor ki yapması gereken en doğru şey bu arkadaşlar. Cho'Gath'e karşı erken, erken level'larda olabildiğince saldırgan olmanız lazım. Yoksa hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Yani Master oynuyorsun da saldırmazsa sıkıntı olur. Bunu bilerek söylüyorum size ki bilginiz olsun diye. Şimdi kötü durumda mıyız? Değiliz. Teleportla demin oyunu yani karşı tarafı yıkmayı başardık. O güzel oldu. Lane'in burada kalması çok çirkin oldu. Buraya doğru geliyorum. Buraya doğru geliyorum. Bak buraya doğru geliyorum. Bana doğru kaç. Bana doğru kaç. Bana doğru kaçarsan izlerim ben o çocuğu ya. İzlerim o çocuğu. Lan dal lan dal. Eee kardeş. Ben buraya kadar geldim. Salak salak oyun mu oynayacaksın diye. Neyse. Neyse oradan asist geldi en azından. Öyle bakalım. Ben Q fullleyeceğim arkadaşlar. Güzel şekilde yolumuza bakacağız. Bu çocuk burada beni bekliyor büyük ihtimalle. Ve büyük ihtimalle de öldük diye düşünüyorum. Bak.
Sen öldün ama. Bak gördün mü? Bak arkamda kim var gördün mü?
Benim arkamda da kim var biliyor musunuz? Allah.
Olay bu. Olay bu. O çocuğun orada beklediğini adım kadar iyi biliyordum. Çok iyi. Tray'ın takibi güzel oldu. Hoşumuza gitti arkadaşlar. Şurada kemerimizi bitirelim. O, çok güzel bir şekilde orası da bize ittiriyor. O çocuğun yapması gereken en doğru şey o arkadaşlar zaten. Son vuruş. Heh, bak şimdi. Şimdi, şimdi seni burayı sattığın yer güzel kardeşim. Bak hamı mamı yok bu işin bak. Burada hamı mamı yok bu işin. Ya burayı istiyorsun biliyorum. Kule nasıl vuruyor diyor. Ya ben de biliyorum. Ben büyüyü nasıl kaçırdım? Ben onu bilmiyorum güzel kardeşim. Neyse burayı iktirelim. Bir tur daha iktirmemiz daha worth olacak. Yoksa burası kötü bir şekilde. Tamam güzel. Burada eksperini aldık ve gidiyoruz arkadaşlar. Bizim olayımız bu. İktirdik kaçacağız. Lane bize iktirsin diye arkadaşlar. Farm alamıyoruz. Ona yapacak bir çözüm yok. Yani son vuruş atmaya çalışıyorum. Yanındakine vuruyorum. Yanındaki kaçıyor. Arabayı kaçırmamam lazım. O benim eşekliğim oldu.
Estağfirullah, estağfirullah.
Sıkıntı yok kanka. Çocuk doğru olanı yapıyor. Çocuğun saldırması en doğru olan şey. Şimdi hemen şurada bir manamızı dolduralım. Bu çocuk çok fazla savaş isterse yenilecek. Bunu bilmesi lazım. Kulenin orada vurması çok güzel oldu. Word oldu. Çocuk direkt bunu almış çünkü kara keskin sağanak kara hasat diyecek. Yani okey. Neyse arkadaşlar kısadan hissemiz şu. Tabii oyun kazanılır. Sıkıntı yok. Düşük Elo'dan kaçış serisinde arkadaşlar solo'da Cho'Gath oynayacağız. Yorumlarınızı göz ardı etmiyorum arkadaşlar. Hepsine cevap da veriyorum. Cevaplarını da verdim hepsinin. Beğeniyorum da. Yani yorum yazmaktan arkadaşlar gerçekten hiç sakınmayın yani. Bu hmm, şu an bizim altı level'ımız onun altı level'ından iyi moruk. Kanka yanlış anlama da. Yani istediğinde yapsan bu karakter bir yerden sonra sıkıntı moruk yani. Bilgin olsun yani. Bir yerden sonra çok
Konuş artık.
çok saldırıyorsun yani. Karakter yani karaktere saldırmaman lazım. Şöyle şunları alacağız arkadaşlar. Onu kaybettik. Onu kaybetmemizin <clears throat> oyun sonu güzel olacak diyor. Bilmiyorum kanka yani Cho'Gath biraz sıkıntılı karakter. Şuraya bir totem bırakacağım. Bu çocuğun ne yaptığını görelim diye arkadaşlar. Güzel. Arkadaşlar direkt çelik küreği kastıktan sonra zaten karakter Allah'a emanet gidecek. Sıkıntı yok yani. Telefon numaranı at bana diyor. Yani garip bir şekilde. otuz saniye sonra bir daha ultimiz var moruk. Sadece kötü yanı şu, mele atamayabiliriz. Yani mel kadar saçma bir çağrı yok zaten. Ben bunu yüz video olduk. Belki yüz elli video olduk arkadaşlar. Bilmiyorum kaç video olduk. Söylüyorum. Her seferinde de söylemeye devam edeceğim. Yani uzaktan saygı duyacak arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok.
O çocuğun saygı duyması şart.
Kazanan kişi arabamı alır. Ben kazanırsam parayı ve saygınızı alırım.
Başka çaresi yok yani çocuğun. Onu da aldık güzel bir şekilde. Arkada bekleyecek bu çocuk. Arabayı da kaybetti.
Araban sende kalsın. Saygın bana yeter de artar.
Yapacak hiçbir şey yok bu çocuğun. Bekleyecek moruk. O arabayı da kaybetseydim var ya harbi, harbi komik olurdu. Hmm, güzel. Ona vuracaktım da vazgeçtim. Şuna vuralım. Ya vazgeçtim sorgulamayın. Uzaklaş buradan. Geldiğimi gösterdim moruk. Ölmemen lazım. Yani flash'ını aldım. Benim için okey mi? Okey. O ne? Gayet güzel. Güzel. Sağ olsun kardeşimiz bizi kurtardı. Burası Master'a eksi yazar. Biz oradan Mel'den alacağımızı aldık. Bence bizim için çok güzel arkadaşlar. Bir de gün ateşi gidersek var ya tadından yenmez moruk yani bak. Şimdi şuraya da bir gidelim. Ona yapacak bir şey yok moruk. O, o orada takılacak. Bakalım. kırk beş saniyemiz var arkadaşlar. Tank olacağız. Zırh olacağız. Saçmalayacağız. Yani biraz daha A P gidebiliriz. Bilmiyorum. Yani nasıl yaparız. Yani bak burası bizim için güzel oldu. Buradan bir de var ya tek başımıza şey de alacağız. Bura var ya tamamen eksi yazıyor çocuğa ya. Nerede Master? iki yedi. E'yi tabii ki kuleye de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu bilin yani. Vuralım abi kuleye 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 vur abi. Kuleye kuleye vur arkadaşlar. Şimdi buradan var ya bir tane daha plate alırsak on numara olur moruk. on numara. Buraya gelemez. Sen ama sen ama Kanka o olmuyor ya. O olmuyor. Ya benim flash'ımı niye harcattın bilmiyorum ama senin canı sağ olsun güzel kardeşim. Onu alamadık ya. Allah kahretmiyor, onu alamadık. Neyse burayı iktirdik arkadaşlar. yetmiş farmımız, bir kule aldık. Plate'leri aldık. Master zaten yok oldu arkadaşlar. Yani güzel bir şekilde de gidiyor. Tristana da güzel oynuyor arkadaşlar. Tristana'ya da bakalım şöyle bir altı altıymış. Yani güzel gibi duruyordu. Yani yalana gerek yok. Top lane'i iktirelim abi. Bot lane gidiyor. Güzel. Şimdi burayı iktirebildiğimiz kadar iktireceğiz moruk. Burayı saçma sapan bir totem attıktan sonra bu çocuk bize... Sen nereye gidiyorsun güzel kardeşim? Gayet güzeliz bence. Sen bir dur bakalım dedim. Burada ne yapıyorsun sen güzel kardeşim? Sen ne yapıyorsun burada güzel kardeşim? Ne yapıyorsun? Orada dok- oh doksan goldu falan da ya, amutladık orada var ya. Orada güzel amutladık. Oo. Şimdi gidelim. Bot lane'e doğru gidelim. Çocuk iki kere öldü. İkisinde de biz kestik. Şöyle bir dur bakalım. Güzel. Burayı iktirebildiğimiz kadar iktireceğiz moruk. Bu zıplayacak. Güzel. Güzel. Bence çok okey. Onu da havada zıplattık aga. Güzel. Hmm, bir tane vursaydım bunu aslında. Çelik yürek. Sen bir dur bakalım güzel kardeşim. Güzel. Bu ne yapıyor? Güzel. Ben elimden geleni yaptım. Burada şimdi bir reset alalım. Şunu bitirelim arkadaşlar, ordu kalkanı. Beni bırakmaları daha iyi olabilir diye düşünüyorum.
Hmm. Uzaklaşın buradan. Uzaklaşın buradan dedik. Aga oyun bu ya. Oyunu taşıyacaksan Cho'Gath'le taşıyacaksın. Saçma sapan bir karakter. Birazdan bir daha gidip ısıracağım birilerini. Yani bu get ısır. Get ısır. Karakter bu yani. Karakterin şeyi bu. Olayı bu. Şimdi güzel kardeşim buradan geleceğiz. Şimdi bir saniye. Şu kuleyi indirmemiz şart aslında ama. Yanlış anlamadı. Seni keser moruk. Eğer dönüp vurursan o da sen de onu kesersin. Oy. Burası çok aram oldu ya. Bura, bura hiç okey olmadı ya. Şimdi bir saniye. Orada mallar falan havada uçuşuyor moruk. Buradan birini yakalar mıyız diye şöyle bir bakacağım. Master kardeş buradan gelir mi? Gelmiyor. Hmm. Şurada deniyorum ha arkadaşlar. Deniyorum yani şeyden değil. Bence buraya doğru gelir ya bu çocuk. Kardeş yanlış anlamadı. Sıra sende demek ki yani. Tamam. En azından. Tamam. Onu kovalayalım. Demek ki onunla alakalı bir şeylerimiz var. Gel. Hadi bakalım. Gel bakalım sıra sende. Ortadan yok oldu moruk. Gel. Gel bakalım. Gayet güzel. Gayet güzel. V P diyelim. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar burası. Güzel döndük. Zaten güzel döndük dedim. Şey için güzel döndük arkadaşlar. Güzel takip etti çocuk. Şimdi şuraya bir teleportumuzu atalım abi. Cho'Gath videosuyla geri döndük. Yeni yılda çektiğim ilk video arkadaşlar. Yeni yılın ilk videosu değil ama yeni yılda çektiğim ilk video Cho'Gath arkadaşlar. Oyun kazanma taktikli al. Düşük öyle kaçış kardeşim al.
Baksana moruk yani. Ya bunu oynayacağım kanka. Bunu bunu oynayacağım moruk yani. Bu gün ateşiyle falan farm alıyor. Öyle bir şey yani. Bu böyle bir karakter. Şimdi pazartesinin videosu güzel gelsin dedim sizlere. Cho'Gath videosu. Kafayı yedirecek tarzdan bir video arkadaşlar. Baksana moruk. Beni burada gördüler, savaş arayacaklar. Bizim farmımız yok. Biz çok fight arıyoruz. Farmımız çok düşük. Şimdi diyeceksiniz ki abi low elo bu. Evet kardeşim, düşük elo'dan kaç elosu bu. Şu çocuğu yememiz lazım moruk. Bu çocuğu yememiz lazım moruk. Hı. Moruk sıkıntı kişiye dalıyorsunuz yani. Anlıyorum siz yani kinlendiniz ama yani. Neyse moruk, şurada bir canımızı fulleme keyfi diyelim. Kötüsün bro diyor. Şurada bir devam edelim. Try bence yani yapması gerektiğinin en iyisini, elinden geldiğince en iyisini yapıyor çocuk bence. Onu da alamadık. Tamam. Güzel. Sıkıntı yok arkadaşlar. Şimdi bir şak şuya gittik mi? O olay tamam ya. Tamam. Gayet güzel. Elimizden gelenin en iyisini yapıyoruz arkadaşlar. Burada yapacak hiçbir şeyimiz yok. Şimdi şuraya bir bakalım. Burada bir şey varsa aynen öyle. Tamam. Bunu da ısırdık moruk. Ultimiz geldiğinde bir daha. Yedik moruk. Devam arkadaşlar. Yolumuza bakacağız. Şak şu aldıktan sonra bir de son item olarak eğer oyun uzarsa arkadaşlar direkt alacağımız için Vadi Yaran. yüz on dört farm arkadaşlar. Olayı sadece şu olarak bakın. Ben gittim çelik yürek kastım. Ölmez hale geldim. Evet farm doğru. Yapsanız ekstra olur ama ben lane'de kalmadım arkadaşlar. Çünkü oyun lane'de kalırsa kaybedeceğimiz bir oyundu. Bunu bilin yani. Neden lane'de kalmadım bilin. Ben lane'de kaldığım süre zarfında oyun giderdi moruk yani. Bu, bunun başka bir açıklaması yok. Orada Meli'de hamutladılar. Çocuk beş kere öldü. dördünü biz kestik zaten çocuğun. Şimdi geldik. Şurayı bir yaralım arkadaşlar. Güzel bir şekilde. Olayımız bu abi. Yavaştan galiba oyunun sonuna da geliyoruz gibi duruyor. Moruk karakter fazla bir ısırması var ya.
Buraya kadar da arkadaşlar, bu karakter oyun kaybetmez. Bu karakterin oynayın. Benden size tavsiye. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Barkodbey'le kalın. Allah'a emanet olun.